Al, bunların hepsini şeye vereyim.
Kapatayım ablanın ağzını.
Bugün yine Bursa'da Tablacı Ömo'dayız. Adana Sokak Lezzetleri. Şimdi buradaki apartmanlar tabii tek katlı olduğu için dumandan rahatsız oluyorlar. Onlar da gitmişler bir tane ne yazık ki havalandırmacıların, tenekecilerin, sobacıların yaptığı zayıf elektrostatik filtrelerden almışlar ve rezil olmuşlar. Şimdi bacanın olduğu yer arka tarafa bakalım. Daha önceden taktıkları elektrostatik filtre burada. Elektrostatik filtre, karbon filtre, sulu filtre. Kocaman bir cihaz. Ama hiçbir işe yaramıyor tabi. Duman bırakıyor. Hatta üstünden markası bile bellisiz. Markasını sökmüşler, getirip bunlara takmışlar, soymuşlar. Etiket metiket yok. Kocaman böyle bir şey yapmışlar ama hiçbir işe yaramıyor. Bu kadar büyüklüğüne rağmen hiç. Şimdi bizim yaptığımız sisteme bakalım. Bizim yaptığımız cihaz da burada paslanmaz ve dijital elektrostatik filtre. Dijital yani kirlilik oranı yüzde olarak gösteriyor. Üstündeki arızaları gösteriyor. Yangın anında cihazı kapatıyor, alarm veriyor. Bacamız burada. Bir kapatır mısınız arkadaşlar? Kapatalım ve dumanı görelim. Açalım şimdi. Cihazlarımızın özelliği ilk gün nasılsa 10 sene sonra da aynı cihaz. Değişen bir şey yok. Buradan Bursa'dakiler gelip görebilir, sorabilir. Bunda da günde 100-150 kilo da buradan kebap pişiyor. İsteyen istediği zaman gelip görebilir, sorabilir.